Selamünaleyküm canlarım. Yeni bir videoma, yeni bir kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyim. Evet canlarım, bugün günlerden Perşembe, bizim Gülağaç pazarımızın ama Gülağacımızın pazarı bugün. Evet canlar, ben e, öbür hafta sadece domates, biber, salatalık aldıydım. E, aslında tekrardan gidip e, sebze ama meyve falan alacaktım. E, ondan sonra o da nasip olmadı. Teyzemgil gelmişti. Gidemedim tekrardan. Evet, yoruldum. Annem ile gittik, birlikte aldık geldik malzemelerimizi. Şöyle neler aldım bir göstereceğim canlarım size. Şöyle yüz liralık mantar aldım. Arkadaşlar mantarın büyüklüğüne bakın. Mantar aldım. Şöyle koyayım bari de. Ondan sonra salatalık vardı ama yine de aldım. Çünkü haftaya kadar biter diye düşündüm. Ondan sonra evde limon yoktu. Limonumu aldım. Soğanım yoktu. Soğanımı aldım. Soğan demişken o soğanı da hemen dökeyim. Soğan biraz sulanır gibi olmuş arkadaşlar. Bir de şu an saat iki. ikiye kadar anca alabildik. Öyle yani. Ay. Şöyle hemen şöyle şöyle dökelim. Evet arkadaşlar, e, bazıları yorumda ablalarımızı keşke Hümeyra beyaz dolap alsaydım. E, oraya o gitmemiş. Çok değişik durmuş, kötü durmuş. Arkadaşlar ben zaten e, zamanında alacaktım. E, sekiz dokuz milyar dedilerdi. O zaman da elimizde tam vardı. Sonra aman kömürüydü, şunuydu, bunuydu alamadık. Şimdi de yılbaşını geçti, on milyarı geçti. O yüzden yani illa alınır. Bakalım zaman neyi gösterecek ama ve lakin şimdilik bu benim karsambalarımı toparladı koydu yani. Şöyle bir döşet aldım arkadaşlar. Bugün şey yapacağım. Hmm, et sote, tavuk sote. Evet, öyle yapacağım. Bugün de yemeğimizde o var. Ondan sonra şöyle kendime birazcık çilek aldım arkadaşlar. Ondan sonra muz aldım. Ee, biber, kara patlıcan aldık. Bir de arkadaşlar ben bayağıdır şey arıyordum. Ee, borcam. Ondan sonra tatlı matlı yapıyorum ya. Uzun borcamım yoktu. Şöyle kendime uzun bir borcam aldım. Çok da mutluyum aldığıma. Şöyle büyüğünden uzunundan aldım. Gerçekten de çok mutlu oldum. Bunu aldığıma çok sevindim. Şöyle <laughs> Ondan sonra kabak aldım, domates aldım canlarım. Bu e, şeyde kabak, ondan sonra bir tane daha muz aldım. Bunu da Hatice eltime aldım canlarım. Ee, sordum ona da bir şeyler falan anlayacak mı, alayım yardım edeyim diye. O da benim şimdilik dedi, hani zaten öbür hafta aldıydık arkadaşlar. Bir ablamız gönderdiydi, bir miktarda yardım parası gönderdiydi. Onunla her şeylerini aldıydık. O da daha var dedi. Ben de iyi tamam o zaman dedim. Onda benden şey istedi arkadaşlar. Hmm, koltuk örtüsü istedi. Dediğim gibi e, köyümüzde bir hayırsever abimiz e, evinde olan koltuk varmış, kanepe. Onu vermiş. Ondan sonra ama onun üstünde de şey, rengi biraz kreme benziyor arkadaşlar. Kreme benzediği için çocuklarda biraz şey olduğu için şöyle aynı benimki gibi ama koyu laciverdini aldım arkadaşlar. Koyu rengini aldım. Çünkü hemen e, rengini şey yapmasın diye. Pislenmesin diye daha doğrusu ya. Aman. Üç tane aldım. Bir üçlü var, ikili var. iki tane de tekli koltukları var. Onlar için aldım. Bir, iki, ikisini örter. İkisine de aynı benimki gibi keserek. Öyle düşündüm. <clears throat> Başka da bir ihtiyacım yok dedi. Ee, bir ablamız daha, e, ben hala diyorum. Halamız da e, yardım parası gönderdi arkadaşlar. Ona da gittim. E, dükkan borcunu kapattım. Çünkü şimdilik evine alabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Yani e, şu anki eksikleri sadece buzdolabı, ondan sonra başka televizyonu falan. Onlar da zaten gönderilen yardımlarla ben bir şey alamam. Yani o kadar büyük bir miktar para, para gönderilmiyor. Onun için e, o yardımla da gittim dükkanın ya, e, şeyini kapattım, borcunu kapattım. E, bir bakacağım, <laughs> geri kalanını da kendine vereceğim arkadaşlar. Ne isterse onu alsın. E, şimdi artık bir de fitre paraları, Ramazan şeyi falan arkadaşlar. Yardım eden çok oldu gerçekten. Hepinizden Allah razı olsun. Ama yine de çocuklara muz aldım arkadaşlar. Muzla, muz yesinler diye. Bir de koltuk örtüsünü aldım. Koltuk örtüsünü istedi. Aldım yani. Elimden gelen bu ne? Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur mu? Hızır mı? Bir şey diyorlar diye arkadaşlar. O geldi aklıma. Ben bunları yerleştireyim şimdi. Ondan sonracıma yemeğimi yaparken birlikte videomuza devam ederiz. Sizi çok çok öpüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ben e, döşetimi doğrayacağım. Koyacağım inciden. Yemeğimi yapın. Kafam rahat olsun en azından. Ve yok, gerçekten yoruldum. Biraz bunu yaptıktan sonra dinlenirim. Hmm. Şunu şöylece ben alıp şuraya koyayım bari de. Bunu da bu kesmez. Hı. Çok şükür bitti vallahi. İnsan yoruluyor vallahi arkadaşlar. Bir de o kadar kalabalık ki pazar. Ha, dur şunu alın, dur bunu alın derken. Acaba mantarlı mı yapsam, mantarsız mı ki? Mantar Yusuf fazla sevmiyor. Dün akşam da arkadaşlar e, yemeği yedik, bulaşıkları yıkadım. Ondan sonra Yusuf'la Gamber trafiğe gittiler, geldiler. Gamber eve gitti. Yusuf da yattıydı, uyumuş, yoruluyor gayrı. Onda gayrı saat kaçtı vallahi, iki buçuk muydu neydi? Şey kalktılar. Davula kalktı Yusuf, Gamber geldi. Ondan sonra gayrı ben de arkalarından kalktım, çay demledim. Yusuf melemen istiyordu. Benim de aklımda melemen vardı zaten. Bu akşam da melemen yapın dediydim. Ondan sonra melemen yaptım. Böyle kahvaltılık türü hazırladım. Çayımı demledim. Ondan sonra Gamber'de çalıp geliyorlar. Burada yiyip öyle gidiyor Gamber. Onda gayrı Gamber gitti. Ben de bulaşıklarımı yıkadıydım. Onları kaldırdım şimdi. Evet arkadaşlar, şey onun adı sayfamda işte buna akıl, aklı olan abone olmaz. Şu olan aklı olan şöyle yapan böyle yapmaz falan fistan yapıyor. O arkadaş da öyle yorum yazmış. Öyle yorum yazıyor. Aklı olan abone olmaz diyor. Ondan sonra da kendi hem izliyor hem de yorum yaparak bana destek olmuş oluyor. Sağ olsun, Allah razı olsun yine de. Aklı olan diyor abone olmaz. Senin demek ki aklın yok. Hem izliyorsun hem de yorum yapıyorsun. Onlar da bana bir destek sayılır. Yapman güzel oldu yani bana. Yorumu yapman.
Vallahi bilmiyorum işte. Bazıları biri daha bir şekilde yazmışım işte ona S S falan aldım da ama işte ağzımın tadını bozamayacağım. Ne yapmak istiyorsanız yapın artık, eskisi kadar e, kafamı takmıyorum gerçekten. Çünkü yorgunum, hastayım, hiç gerek yok. Evet arkadaşlar o e, işte bana yardım paraları geldiğinde de işte sen niye alıyorsun parayı? Ondan sonra onlara ver, ihtiyaçlarını gidersin falan diye yorumlar geldiydi. Vallahi çok şükür arkadaşlar ben elimden geldikçe yardım ediyorum. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Para kolay yere gider gelir arkadaşlar. Ne yapacaklarını ben az çok bildiğim için onlara vermek değil. Ben zaten çocuklar için bir şeyler istiyorum arkadaşlar. Yani istediydim o zaman. Onda Allah razı olsun benim sesimi duyanlardan. Vallahi Allah razı olsun hepsinden. Ondan sonra vallahi arkadaşlar öbür haftada ben hani hastanedeydim, bir video attık annemle, hatırlarsınız belki. O zaman video attım, e, hastanedeydim. Ertesi gün yine perşembeydi işte. Çarşamba günü hastaneye gittim. Perşembe günü de üstlerini başlarını görmeye gittim çocukların. <coughs> O zaman da şey video çekmiyordum arkadaşlar. Yani atmıyordum video falan. Ee, onun için video çekmediydim. Ama fotoğraflarını çektim tabii ki alırken. Ki siz değil gönderen ablaya e, attım fotoğraflarını. Abla dedim böyle böyle sen hani ben video çekemiyorum. Senin aklın yine de kalmasın. Ben sana atarım. O gün ayakkabılarını aldım. on beş yirmi tane çoraplarını aldım. Üç, üçüne de üçer tane hem eşofman hem de kazak aldık arkadaşlar. Ondan sonra e, pazar malzemelerinin eşyalarını gördük. Öyleliğine yani e, gönderen ablamıza yardım gönderen, yardım parası gönderen ablamıza ben de gönderdim fotoğraflarını. Siz değil o inandım yeter bana. Bir de Allah görüyor zaten.
İşte bu bana kötü yorum yazanlara söylüyorum ben. Bir de o zaman şey dediydim. E, çürük elma diye hani yani bana hani kötü yazan çürük elma o da olur falan yaptıydım. E, biz eleştiriyor Hümeyra. Eleştirmek çürük elma mı oluyor diye yaz, yazan olmuş. Çok yazmışmış o zaman. Ben zaten onlar sizlere değil, eleştirenlere değil, daha kötü yorumlar yazanlara. Ben videodan e, yorumları kaldırdığım bazı yorumlar oldu. Videodan kaldırdığım bazı yorumlar oldu. Yani onlara söylediydim. Kimse üzerine alınmasın. Zaten ben kimseye arkadaşlar durduk yere de kötü diyecek bir insan değilim. Bugün de inşallah gideceğim. Muzlarını vereceğim çocukların. Bir de o örtüsünü vereceğim. Hem inciden yemeğimi yapım hazır olsun. Biraz da dinlenmiş olurum. Yusuf'la ikimizlik zaten bu kadar et yeter arkadaşlar. Göğüs eti bu kadar yeter. Hemen inci tenceremi çıkaracağım. Onun içine biberimle mantarımı doğrayacağım. Az biraz öldükten sonra da domatesimi, ha, etimi, etimi atacağım. Pardon, ilk önce etimi attım. Unuttum et. Hı. Şöyle burayı da keselim. Şöyle arkadaşlar bembeyaz oldu. Şu tarafını biraz daha yıkayayım. Rengi kalksın. Yine de insanların elleri değiyor. Ne olur ne olmaz. Mikrobu kırılsın. Şu kadar şey çıktı arkadaşlar. Bunları da çöpümüze atalım. Evet canlarım, doğrayıp geliyorum. Çünkü videom uzun oldu. Doğrayayım hemen. Ondan sonra pişirmesini de görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şöyle doğradım. Biberimi, mantarımı. Etim de en altında kaldı. Şöyle yağsını dökeceğim şimdi. Şimdi ben bunu şöyle şu şuraya koyayım da ne çok açık ne de çok kapalı. Orta. Şimdi domateslerimi koyacağım. Şey doğrayıp şöyle bu tabağımı. Ay yoruldum vallahi.
Böyle. Çok da mantarlı yapmadım söylediğim gibi. Çünkü Yusuf fazla sevmiyor. Arkadaşlar şimdi ben gidiyorum. Ee, Hatice yengemin oraya. Şöyle kanepe örtüsü, muzunu aldım. Bir de çocuklara kekle kola vardı. Fanta. Ee, şimdi bunları götürüm. Ondan sonrasında e, fitremi vermeye gideceğim arkadaşlar. Onu verelim. Hadi bakalım. Yola devam edelim. Oraya gittikten sonra zaten çekimime devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi bunları e, alta koyayım. Düşmesinler sürerken. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar ben geldim. Yengem böyle pembe bir şey sermişmiş. Holtun e, öz, e, örtü olarak.
Kamera gitti.
Şş, bağırmayın.
İnge kamera gitti.
Tam bağırma yengem, bağırma.
Tamam annem.
Al yenge şunları. Sen pazardan alınacak bir şey yok deyince ben de şey yapmadım.
Vereyim. Ya ben de işte hani o gün aldık ya, yeter diye şey etmedim.
Al aşkım al bir tane.
Zaten hani dolapta yok. Hani alsam yerim.
Çocuğu ayak niye çorap giydirmedin çocuğun ayağına?
Çıkarıveriyor.
Üstünü de değiştir onun bir.
Aynen değiştireceğim işte.
Ney?
Fena fena.
Şey, iyi kanepeler güzel olmuş da.
Enge.
Ben de şunu sökeyim dedim bugün.
Yengem. He?
Bugün hani altını altı şey oluyor ya.
T.
Ne diyorum?
Enge.
Hani yan tarafını sökeyim de ikili gibi olsun
Dur yengem bekle.
Mama.
diye şey ettim.
He.
O da şeyliymiş. Ne diyor onunla birleşiymiş.
Birleşik mi? He.
Ben de geri taktım vidalarını.
Ha, olsun oynama. Allah.
İ.
Yerim senin ağzını ben. Aşkım benim.
Allah.
Şey onun adı e, örtüleri hinci sermeyin ki. Biz Özlem ablamgilden gelelim.
Tamam.
Onlarla birlikte e, yapalım.
Aynen.
Çünkü bu kesilecek mesilecek, tamam mı? Ona göre ayarlanacak. Sen şey yapma yani.
Tamam.
Şimdilik bunlar dura dursun.
Aynen bunlar duru dursun.
Tamam.
Hani ben öyle biri gelir melir diye şey ettim.
Tamam iyi yapmışsın yine de. Ellerine sağlık. De, evi küçükmüş ya.
İ.
<laughs> Allah'ım yiyemezsiniz.
Şey örtü mü?
He, yo yo şey koltuklar. Evi biraz küçükmüş.
İşte ya aman yengem. Aslında bundan bir tane olsaydı hani şunun aynısından ha hani bundan misal bundan bir tane olsaydı annemin dışarıda var ya bir tane.
İki tane olsaydı he. Al dayı. Annesi bir tane ver. Ona bir tane muz ver annesi.
Hani annemin bir tane dışarıda var ya kanepesi.
Emin annemin de he.
He. Aslında onu getirsem mi diye düşünüyorum.
Ama iyi bunlar ya. Ne yapacaksın sen onu bunu.
Babaanne diyor yenge.
Al ondan bir tane ver annesi de yesin.
Eşek.
Evet arkadaşlar. Ben şimdi birazdan eve doğru gideceğim.
Ha.
Ondan sonra yemeğimi yapacağım. Yani yaptım yemeğimi yaptım da pilav yapacağım.
Ne mi yapacağım? Ha.
Yusuf gelecek. Ondan sonra Yusuf salata istedi. Ona salata yapayım.
En iyisi yapacak bir şey yok.
Ha, yapacak bir şey yok.
Yenge ne yapacağım? Ha ben de bunlara o gün dün şey aldım işte. Neydi olanlar?
Puding.
Hazır şey var ya nadıl mı diyorlar ne diyorlarsa.
Tamam yengem geç işe. He.
Ondan aldım. Tutturdu illa hemen anne bize nadıl al.
He.
En son babamı aradım. Allah razı olsun hani badem badem hani biraz şey atabilir mi? Harçlık atabilir mi? Cepte yok. Maaşa Ayşe'ye de çok ma çocuk parasından da daha bayağı var. Ayın yirmi yedisine kadar ne örecek?
He, aynen öyle.
Hani ben de en son Allah razı olsun yollayıverdi yani.
İyi, Allah razı olsun. Evet arkadaşlar ben evime geldim. Şöyle yemeğimi ısıttım. Biraz daha suyunu çeksin diye ama artık kapatalım. Pilavımı da yaptım arkadaşlar. Bu sefer sizin söylediğiniz gibi yaptım. Bayağı herkes Hümeyra e, pirincini ıslat dediydi. E, şimdi de şöyle de salatamı yaptım arkadaşlar. Çoban salatası. Yusuf seviyor. Böyle yaptım, hazırladım. Soğan, e, domates, salatalık. Limonla, yağıyla, tuzuyla baharatlandırdım onu da. Hepsi çok güzel oldu. Evet canlarım, bugünlük videom böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hepinizi çok çok öpüyorum. Destek vermelerinizi, e, abonelerinizi, like'larınızı, izlemelerinizi bekliyorum canlarım.